Sevgili günlük. Bugün 20 Aralık'ı 21 Aralık'a bağlayan gece, saat gece 4.31 an itibariyle. Ayın 17'sinin gecesinde çektiğim videoyu şu an yüklüyor. Biraz geç oldu, farkındayım. Bu videoyu da muhtemelen yarın gün içerisinde yükleyeceğim. <coughs> Duruşmam bitti. Mahkeme duruşmam. Yargılandığım duruşma bitti. Kendi davam için söylüyorum. Fakat şöyle bir sorun var. UYAP üzerinde hala duruşma tutanağı gözükmüyor. Bu arada unutmadan söyleyeyim, videoları geç yüklememin sebebi birkaç gündür aşırı stabil olmayan bir internet bağlantım var. Ondan kaynaklı yükleyemedim. UYAP üzerinde hala duruşma tutanağı gözükmüyor. Duruşma günü, yani ayın 18'inin sabahı çok heyecanlıydım ve gün boyu avukatıma ulaşamadım. Ayın 19'unda, yani teknik olarak dün avukatımı bir şekilde ulaştım avukatıma. Bana söylediği şuydu, duruşma iyi geçti, olumlu geçti. Muhtemelen bir sıkıntı çıkmayacak. Hakim hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verecek dedi. Ama tabii ki yine içim rahat değil. Şu an hakim gelse bana dese ki Burak, hani hakkında iyi karar vereceğiz. Benim içim yine rahat olmayacak. Benim o duruşma tutanağını görmem lazım. Tutanaktaki onu yazdığını görmem lazım ki hani hiçbir şekilde kimse itiraz edemesin bundan sonra. Aslına bakarsanız korktuğum hapis yatmak değil. Zaten dediğim gibi bu ülkede hapis gibiyiz. Bu mahallede hapis gibiyiz. Bu ilde hapis gibiyiz ya da neyse. Benim korktuğum sicilime kara bir leke sürülmesi. Kaldı ki bu yargılandığım suç kanunda yüz kızartıcı bir suç olarak geçiyor. Dolandırıcılık yüz kızartıcı bir suç ve benim bu yargılandığım suç nitelikli dolandırıcılık. Hani ekstra ekstra yüz kızartıcı bir suç. Yapsam gam yemeyeceğim. Yapmadığım bir suçtan yargılanıyorum. O çok koyuyor bana ve 5 yıldır bunun stresi üstümde. 2021'den beri. Eğer ki pazartesi günü, şimdi pazar gününe girdik an itibariyle. Cumartesi gecesindeyiz. Yani pazara, şu an resmi olarak pazardayız. Duruşma tutanağında beraat kararını ya da hükmün açıklamasını, geri bırakılmasını gördüğüm anda bir şey diyeyim mi? O kadar rahatlayacağım ki. Yani 5 yıldır, abartısız söylüyorum bunu.
Bugünü bekliyordum ya. Hani bunu düşünmediğim bir an bile yok neredeyse. Her gün mutlaka birkaç kere aklıma geliyor. Aslına bakarsan son 5 yıldır yaşlanmamı diyeyim hızlandıran en büyük faktör oldu bu. Biraz kişilik yapımı değiştirdi. Psikolojimi alt üst etti. Öteki şeyi onu söyledim mi bilmiyorum. Onu söyledim mi ben? Ha, evet, şantaj muhabbetini anlatmıştım. Ayın 17'sinin gecesinde çektiğim videoda. Duruşma tarihi belli oldu. Dava açılmıştı. Şu an 20 Aralık'ın gecesindeyiz. Benim duruşmamı 29 Haziran'a <laughs> vermişler. Tabii ki hiç şaşırmadığım bir şey. 7 ay sonrasına. Çocuğun duruşması ne zaman göremedim. O zaten cezaevinden ifade verecek. Çocuk cezaevindeymiş şu an. O şantajı yapan kız da Mart ayında Adıyaman'da ifade verecek. Orada talimatla. O dosyadaki avukatım Aycan'dı. Fakat azledeceğim o avukatı. Çünkü haklı olduğumu biliyorum bu duruşmada, bu davada, ceza davasında. Duruşmama çıkacağım. Paşa paşa savunacağım kendime. Kız masum olabilir. Biraz dosyaları inceledikten sonra benim bu şahsi kanaatim. Tabii ki takdir yüce mahkemenindir. Duruşmalara katıla katıla mahkeme ağzını öğreniyoruz. Orada kendi kendimi savunacağım. Eğer Aycan'a soracağım ne kadarlık bir avukatlık ücreti istiyor. 2-3 bin derse okey veririm. Uğraşmam. Ki 2-3 bin diyeceğini çok sanmıyorum. Muhtemelen azledeceğim. Ama işte şu an yargılandığım dosyada avukata ihtiyacım var. Yine aslında bir şey yapmadım. Yine masumum. Yine kendimi savunabilirim ama buradaki savunma biraz daha kritik. Çünkü burada dediğim gibi yargılanıyorum. Hani ceza alma durumum var. Önümüzde kocaman bir pazar günü var. Pazar gününe girdik. Kocaman bir pazar günü. Pazartesi gününü iple çekiyorum diyemem aslında, bir yandan da hiç gelsin istemiyorum ama bir yandan da gelsin ki öğreneyim, kurtulayım istiyorum.
Artık sakin bir hayat yaşamak istiyorum. Ben asla çocuk ruhumu kaybetmedim. Her zaman hareketli bir hayatım oldu. Aksiyon dolu bir hayatım oldu. Aslında yine bakarsan yine aksiyon dolu bir hayatım olacak. Ben biliyorum. Ben seviyorum çünkü aksiyonları ama bu kadarı biraz fazla. Yani bu kadarı genelde hani genç olsam bile yine fazla. Çünkü bu aksiyon değil aslında. Bu stres. Bu travma. Bu biraz zor. Bana zor geliyor en azından. Belki eskiden olsa daha çok panik yapardım. Neyse. Yeni yıl itibariyle bambaşka bir Burak olacağım. Hani klişe şeyler vardır ya. Her seneye girerken bu yıl bomba gibi geleceğim işte vesaire. Muhteşem bir yıl olacak vesaire falan filan. Yok. Ben hiç böyle bir ne derler ne deniyor ona ya, adını unuttum. Olumlama mı deniyor? Ben hiç böyle bir olumlama, böyle bir şey deniyor ona, adını unuttum şimdi. Olumlama deniyor galiba. Böyle bir olumlamada bulunmadım bugüne kadar. Böyle bir çağrıda bulunmadım. Şu an aklıma gelmiyor. Videoyu kapatınca aklıma gelecek. Sinir olacağım neden diye. Ama ilk defa güzel bir yıl geçireceğimi düşünüyorum. Umut ediyorum. İnanmak istiyorum. Ve <clears throat> 3 gün sonra Noel. Belki bir kiliseye uğrayacağım. Noel kutlaması olacak. Muhtemelen bugün olur. En acısı 3 gün sonra Noel gecesi, yani 24 Aralık gecesi anneannemin ölüm yıl dönümü. Dün gibi, halbuki üzerinden 6 sene geçti. Çok hızlı geçiyor ya. 6 yıldır anneannemi görmüyorum. Sanki böyle 2 sene gibi falan geliyor. 1 Ocak itibariyle bambaşka bir Burak hayal ediyorum. Aslında o bambaşka bir Burak hayal etmekten ziyade o bambaşka bir Burak ilk temellerini attı hayatına ve nasıl bir Burak olacağımı düşündüm.
Bu şey vardır ya uygulama update'lerinde, işte Burak V2. Bu sefer Burak V2.1 ya da 2.5 olmayacağım. Direkt Burak V3 ya da V4. Hani Windows'un böyle ufak tefek yazılım güncellemeleri olur ya. Onlar gibi bir güncelleme değil, köklü bir değişiklik yapacağım. Dediğim gibi ilk defa böyle bir olumlama yapıyorum kendime. Umutluyum. Dediğim gibi bir tek şu mahkeme muhabbeti geçsin. Öteki o icraya verdiğim adamın açacağı davada bilmiyorum, arabulucuya vermiş. Arabulucu şu mahkeme muhabbeti bir bitsin. Arabuluculuğa konuşulacak. Uzlaşırsak ödemeyi yapsın. Uzlaşmazsak buyursun açsın davasını. Kaybetsem bile fark etmez hani. Bir 20 bin lira falan girecek gerçi bana böyle haşırt diye ama fark etmez. Önemli olan adalet, o 20 bin de öderim ben. Ben uğraşıyorsam o da uğraşsın. Sıkıntı değil. Lakin ne ya? Yaşlandım ben. Ama şu dediğim gibi benim özellikle son 5 senemi bana çöp eden, beni türlü türlü travmalara sokan, en sevdiğim insanları bile kırmamı sağlayan bunun verdiği stresle şu mahkeme olayım bir geçsin. Güzel bir Burak hayal ediyorum. Masrafları kısacağım. Özellikle, öncelikle. Hazirana kadar iyi bir para toplamam gerekiyor. Ömrüm el verirse. Çünkü bazı hedeflerim var, bazı planlarım var. Güzel planlarım var. Çok güzel planlarım var hatta. Güzel bile eksik kalır. O yüzden masrafları kısacağım. Masrafları kısmaktan kastım aslında köklü bir masraf kısmı olacak. Böyle kaloriferleri yakıp tişörtle oturmayacağım. Elektrikleri kapatacağım, faturaları kısacağım. Aslında biraz mağarada gibi yaşayacağım. Belki internet hızımı düşüreceğim, daha ucuz bir tarifeye geçeceğim vesaire. Bu para kazanmadığımdan değil. Aslında şu an yeteri kadar kazanıyorum ama yani birçok insandan iyi kazanıyorum şu an. Çok şükür. Ama Daha fazlası lazım. Paranın kölesi olmadım hala. Hala. En azından şu an için olmadım ama kafamdaki emelleri gerçekleştirebilmek için çok para lazım. Yani en azından Haziran'a kadar, yani bir aksilik olmazsa bir 400-500 bin lira civarı bir birikim yapmam lazım ki kafamdaki şeyleri oturtayım. Bakalım. Zaman. Her şeyi zamana bakıyor. Umutluyum artık. Özellikle yılbaşından sonra daha da umutlu olacağım ama dediğim gibi her şey pazartesi ya da salı, yani önümüz hafta içi yayınlanacak. Mahkeme kararına göre değişecek. HAGB değil de erteleme alırsam o suç benim sabıkama işlerse, o işlemediğim suç benim sabıkama işlerse sıçtığımın resmidir. Şu an gördüğünüz biraz ümitli Burak'ı bir daha nah görürsünüz diyeyim. Bakalım. Şu an biraz belirsizlik içerisindeyim aslında. Neyse. Şu an istediğim kadar kendimi yiyeyim. Sonuç değişmeyecek. O yüzden hafta içi sonuç yayınlandığında bu videoyu çekeceğim ve yayınlayacağım. O zaman yeni rotamızı oluşturabiliriz. Yeni kararımıza varabiliriz diyeyim. O zaman yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Dualarınıza ihtiyacım var. Bol bol benim için dua edin lütfen. Hoşçakalın.